Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sürpriz bir oyuncak tanıtımı yapacağız. Sizce ne? Tatam Cicciobello'yu açacağız. Kardeşimle çok değişik Cicciobello'yu çok istiyorduk kardeşimle. Şimdi onu açalım. Şöyle ben şunu altını açacağım. Evet, açıldı arkadaşlar. Açıyorum. Şurada. Bakın. Şöyle şeyler çıktı işte. Bebeğimizi çıkartabilirim inşallah. Hadi çık bebişim.
Hadi
Bebişimiz yani. <gasps> Çıktı. Bir şey diyeceğim. Kıvamı çok güzel. Bebeğimiz burada. Şundan çıkarttım. Dur ablacığım. Şurada mama kabı var. Biraz çıkartması zor ama yine de iyi. Ay, güzel. Şöyle bir baronu var.
Bakın.
Yumuşacık.
Dide Bella bakın. Dide Bella.
Evet ablacığım, Cicciobello. Şöyle maması var. 2 paket. Yok, 2 paket değil. 2 paket maması var. Şurada Cicciobello'ya nasıl falan verecek şeyleri anlatıyor. Bir böyle kaşık falan diyor. Su ekleyin falan dedi.
Anne.
Şimdi bunu devam edelim. Şurada ben bunu nasıl çıkartayım?
Dide Bella.
Şöyle çıktı kaşığım.
Bak istiyorum bunu anne.
Kaşığımız nerede?
Yok.
Şöyle kaşığımızı.
Şöyle Dide Bella onu.
Arkadaşlar top bile var ya bebeğimiz için. Hemen açıyorum. Arkadaşlar şöyle birleştirdim. Mamaların mamasını da yedireceğiz biz sonra. Şimdi açmak istemiyorum. Biberon ama çok yumuşak. Su içiriliyor herhalde yani. Şöyle mamaları. Şurada mama örtüsü bile var. Her şeyi düşünmüşler. Topu yumuşak. Şöyle çıngırağı bebeklerin vazgeçilmesi. Bebeğimizi de bir gösterelim. Canım kardeşim. Sen de oyna, tamam mı? Oynayacaksın. Haral, aa bunları buraya takıyoruz. Bunları buraya takıyoruz. Bebeğimiz için takalım. Bebeğimizi çıkartalım. Durun. Ay, ay çok güzel. İnanmıyorum. Böyle üç tane falan Bebeğin huyu çok güzel ellemesi. Sana vereceğim, tamam mı ablacığım? Al bakalım bebeğini. Salıncağı böyle, ben salıncağını yapana kadar.
Dide Bella, Dide Bella. Çit çit aklımdan git git aklımdan.
Ben çalış çalıştırmadan git git arkamdan çalış.
Sırasımadan. Bize ne geldi?
Bir de ayrıca şöyle takıyormuşuz. Ben bunları böyle olunca.
Ne geldi bize?
Bakabilir miyim ablacığım ben de?
Arkadaşlar et bebek gibi. Şöyle üstüne bir çıkartalım bebeğimizin. Bezi çıkıyor mu? Bu kız herhalde.
Dübek çıktı.
Evet ablacığım.
Dübek. Dedi böyle.
Şöyle. Yumuşacık. Hemen giydirelim yine üstüne. Çok kolay da giydiriliyor. Hemen. Şöyle elini sokuyoruz. Sonra şunu. Ay sokamadım ya. Cicciobello'muz hazır oluyor. Bu eli açabiliyoruz. Bakın daha güldürebilecek miyim? Ay çok şirin. Şurada da salıncağı var. Çok güzel salıncağı. Şunu giydirebilirsem. Ay ablacığım şey düşürdün. Neyse önemli değil. Sen daha çocuksun zaten.
Ben takıda.
Sonunda giydirdim. Gidecektim. Birazcık burada zaman kaybettim ama arkadaşlar size göstermek için neyse. Giydirdik bebeğimizi. Bakın giyiyor. Çok güzel ya. Şimdi bezini giydirelim. Bezi de giyiliyor değil mi?
Gidiyorum.
Giyiliyor evet.
Ben de bak.
Arkadaşlar çok güzel bebek. İnanmıyorum ya geldi. Ben bunu çok istiyordum. Bakıyordum. Aşağı linkini bırakıyorum bu arada arkadaşlar. Şimdi onun mamasını yedireceğiz. Şunu bir ben bir giydirirsem. Yardımcısına giydirebilir misin? Ama bakın yumuşacık. Bak Berkay dokun ablacığım.
Bakın.
Yumuşacık değil mi? Şurada mama yedireceğiz.
Evet.
Burada oyuncaklarıyla oynayacak. Ama yemek yedirmeden önce üstüne bunu takalım. Arkadaşlar bunu görmüş müydünüz? Göstereyim yine. Bebeğimizi sandalyesine oturalım. Teşekkür ederim yardımcı.
Dibelimize bakayım.
Şöyle arkadaşlar çok güzel.
Şöyle bakayım.
Şunu takayım ben.
Dibele. Dide böyle ne şey böyle.
Arkadaşlar şimdi bunu hepsini karıştırıyoruz. Mamasını. Suyunu sonra dökecek miyiz onu anlamadım. Aman. Cici Bello'cum mama ne oldu? Bak ablacığım maması burada. Şimdi bunu ben giydireyim, sen de yedireceksin ama tamam mı?
Hı.
Bir şaşırsın dur.
Şimdi.
Çok güzel. Hemen bunu oturtturalım. Dur ablacığım koy onu bir. Oturtturacağız öyle yedireceğiz mama. Ay. Ablacığım sen yedir tamam mı?
Mı?
Sonra ben yedireyim.
Hı.
İkimiz. Aa! Arkadaşlar bunun oturma yeri varmış ki zaten.
Bitecek, bitecek.
Ben bunu 2 saattir oturtturmaya çalışıyorum. Bunun oturma böyle açılıyormuş. Hemen oturtalım bebeğimizi. Sonra kapatalım.
Arkadaşlar şimdi taktık bunu. Ay, abi bu böyle inebiliyor aşağı. Daha kolay takmanı. Şimdi ablacığım mamasını sen yedir, tamam mı? Dikkatli ağzına sokacaksın. Aç bakalım Cicciobello ağzını. Aç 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 aç. Aferin Cicciobello. Yesene Cicciobello. Yemiyor arkadaşlar. Her yerini bağırttın. Ay. Her yerinde. Bir de ben deneyeyim. Ver ablacığım. Bir de ben deneyeyim. Arkadaşlar böyle kıvamına geldi bu arada. Şöyle böyle püre gibi oldu yani. Nasıl desem püre.
Anne.
Şimdi ağzını aç.
Anne mama dedi böyle.
Hoppa. Aç ağzını Cicciobello. Aç. Açmıyor arkadaşlar. Girmiyor ağzına. Aç Cicciobello ağzını. Aç. Ay ağzına birkaç tane soktum. Seni bir temizleyelim. Çok kirlenmişsin. Ayşe onu suda içirelim değil mi? Susamıştır. Hemen suyumuzu alalım. Suyunu doldurduk. Şimdi ağzını bir silelim Cici Bella'mızın. Ama çok güzel. Şimdi suyunu Berkay içirsin. Ağzına koyuyorsun ablacığım, içir. Ay döktün her yere. Dur ben içerim.
Ay. Salandı anne dedin.
<laughs> Evet birazcık döktüm. Ne var ki? Sallayalım. Hoppa. Aferin Cicciobello. Salla. Sen de salla ablacığım. Şimdi onu indirelim ve oyuncaklarıyla oynatacaktım ama ilk önce yemeğini yemen lazım Cici Bello'cum. Bak yemiyor. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Canım <laughs> yemek istedi ya. Çok güzel püresi. Ablam onu biz yedireceğiz. Aç bakalım Cicciobello ağzını. Aç. Aç dedim. Sok ağzına yemeğini. Sok.
Ay, Dedi böyle topu.
Ağzına soktum biraz da. Ay tükürüyor. Gel çık çık, yemek yemiyorsun bu sefer Cici Bella'cığım. Çık oradan. Yemek yemiyorsun sen.
Bakın bakın. Cici böyle.
Yemeğini saklayacağım, sonra yedireceğim ben. Ablacığım bunun birkaç eşyası daha vardı. Hemen Cici Bella'mızı. Ay Cici Bella'mız kusacak herhalde. Kus tatlım. Ay kusuyor. Ona bir kakı yapsaydı. Kız tatlım. Kız. Ağlama. Ağlama kussun. Ay. Susturduk mu? Cici Bella'mızı şuraya oynatalım. B B B C. Al bakalım. Kardeşim de burada arkadaşlar. Kardeşim de baksın Cici Bella'sına. Beni çok gördünüz. Bir de kardeşimi görün.
Cicciobello gelsene. Oturtturalım seni buraya. Al bakalım çıngırağını. Al bakalım Cici Bello'cum. Ay Cici Bello'yu bence şuraya da alıyoruz. Al Cici Bello çıngırağın. Hoppa. Al bakalım. Aldı. Aferin. Topum burada. Çok güzel arkadaşlar. Ona şöyle ara şöyle su içirecektik demiştim ama içmiyor suyunu, tükürüyor. Maması hala burada yediremedik ya. Çok saçma. Şurada maması. Hemen burada da salıncağı var gördünüz.
Bu.
Ablayım salıncağına sallandırmak ister misin?
Evet.
Dur bekle. Beni arkadaşlar beni çok iyi göremiyorsunuz çünkü kardeşime çevirdim kamerayı.
Anne. Ya.
Şöyle kardeşim biraz salıncak sallandırsın bebeğini. Yani ikimizin bebeği.
Kafam.
Bebeğimizi.
Hoppa. Ay. Ay.
Çocuğu Bello'cum girsene içine. Heh, girdi sonunda.
Bana salındı.
Mama saatin bitti tatlım.
Uyuyor.
Uyumayacak ablacığım.
Hı?
Onu sallandıracağız, oyun oynatacağız, sonra uyutursun sen. Ay şey düştü. Cici Bello ne yapıyorsun?
Danci, danci, danci.
Al sana. Ama uyuma vakti değil tatlım ablacığım.
Gece olmadı.
Cici Bello ne yapıyorsun?
Gece böyle.
Ablam bunu açmayacaksın. Bu böyle salla. Salla Cici Bello'yu.
Ay.
Ablam öyle <laughs> sallayacak mı? Arkadaşlar hep düşüyor şunlar, şunlara gıcık oldum.
Cici böyle.
Sallanırken hep düşüyor. Hiç mavi düşmüyor ama şanslıya bak.
Parka gittik. Cici böyle sorun diyor.
<laughs> Ablacığım da ne diyorsun anlamıyorum ama.
Gel.